Diye bağırdı Topak. Ama cesur olabilirim diye düşündü. Sonra derin bir nefes aldı. Parmak uçlarına basarak ağaçların arasında dinlenen yılanların arasından sessizce geçti. Tam öteki köşeden geçiyordu ki, olamaz, o da ne? Su diye bağırdı Topak. Nehir çok derindi ve Topak nehirden geçmeye çok korkuyordu. Fakat nehrin diğer tarafına geç, geçen arkadaşlarının ayak izlerini hala görebiliyordu. Derin bir nefes aldı ve bir ağaç kütüğünün üstünden dikkatlice geçti. Ama tam o sırada gökyüzü bir anda kapkara oluverdi. Şimşek, anneciğim diye bağırdı ama Topak cesur olmaya karar vermişti. Derin bir nefes aldı ve hızla koşarak fırtınadan uzaklaştı.
A harfi ne? Şurada ne yazıyor?
Şimşek kafasını kaldırıp yola baktığında ayak izlerinin bir mağaraya doğru ilerlediğini gördü.
A nerede?
Tam içeri doğru koşuyordu ki, olamaz yarasalar diye bağırdı Topak. Baş, baş aşağı duran yarasalar sarı gözlerini ona dikmişti. Topak derin bir nefes aldı ve hızla koşarak uzaklaştı. O zamana kadar Topak kendini pek cesur hissetmişti.
Yarasalar hissederek ben bilmiyorum nasıl yön bulduklarını gece.
Mağaradan çıkıp gökyüzüne baktığında ve güneşi gördüğünde kendini çok daha iyi hissetti. Sonunda arkadaşlarını görebiliyordu.
He?
Timsah uzun çene diye bağırdı Topak. Timsah uzun çene sürünerek Maviş ve kısa kuyruğa doğru ilerliyordu. Topak şu anda yılanlardan, yarasalardan ya da şimşekten korktuğundan daha çok korkuyordu. Ama arkadaşlarını uyarması gerekiyordu. Topak arkadaşlarına doğru koşmaya başladı. Ama olamaz, uçurumun tam ucundaydı. Pat diye zıpladı ve hop diye yuvarlanarak aşağı düştü. Patır kütür daha aşağı, gümbür gümbür biraz daha aşağı, tangur tungur daha da aşağı düştü ve diye uzun çenenin başına düştü. Ay güm diye çığlık attı.
Bunlar ne? <laughs> Burada ay gün ay gün.
Uzun çene ve ormana geri gitti. Maviş ile kısa kuyruk çok sevindi. Son, sona gel sona sana güldüğümüz için özür dileriz dediler. Senin bu kadar cesur olduğunu bilmiyorduk. Aslında dedi Topak kafasını kaşıyarak, ben de bilmiyordum.